Hepinize selam babuşlar. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Öyleyse videoya geçelim. Babuşlar, sizlere kostüm alacaktım da şansa 10 elmasa kaçırdık. Neyse, 10 elması da toplarım, sonra size shorts videosu olarak atarım. Babuşlar, bu video geç atıyorum. Bu arada yeni bir haber geldi Brawl Stars'ta. İşbirliği ile ilgili haber. Gördüğünüz gibi yeni bir işbirliği O ile başlıyor. O ile başlıyor. Öğrenmek için videoya göz at diyor. Babuşlar, sizlere şöyle Brawl Stars'ın şeyini göstereyim. Gördüğünüz üzere Star Park, Gift Shop, kapadık. Ah dur. Ne oluyor?
Ooh, what's that?
Bu da ne? Yeni bir atık mı?
Something for my collection? Ooh, I hope it's still alive. Is it Piper's dress? This is so cool! Is it Fang's sneakers? A sulfur spike? Brock's hair?
Robot eli çıktı babuşlar. Aa, buldum babuşlar, oyuncak hikayesi geliyor. Bu kol da şeyin kolu ya, aynen. Babuşlar bakın, karşılaştırın bunun kolu. Vallahi buldum babuşlar, bunun kolu. Bakın kol aynı babuşlar. Oyuncak hikayesi geliyor. Bu kesinleşti. Bir de o ile başlıyor. Babuşlar, umarım bu video deli gibi bir like gelirse Brawl Talk gelince Brawl Talk videosu da çekeceğim babuşlar. Sizlerin like'larınız sayesinde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp destek olmayı unutmayın. Teşekkürler. Görüşmek üzere.